Neler oluyor? Bize neler oluyor gülüm? Samsunspor taraftarı 2 hafta tatildeydik. Tatil dönüşünde bir program yapmak istedik. Arada yapamadık. Tatildi zira. O yüzden aslında bütün maçların çalışmaları vardı elimde. Ama çok fazla gündem değişiyor, hızlı değişiyor. Hızlı değiştiği için geçmişten değil de yeni gündemle ilgili devam edeyim diyorum. Sayın yönetmenim Ferhat Doğan'a hoş geldin diyorum. Özledim kendisini.
Hoş bulduk. Merhaba herkese.
Şimdi direkt sorularla hızlı, yoğun bir program var. Programın özü maçlardan ziyade Samsunspor'u etkileyen dış etmenler.
Evet. Evet.
Senden sorularla, gelenlerle, gidenlerle, sorularla başlayalım hocam.
Hocam giriş yaptığınız gibi neler oluyor, bizim bu durumumuz nedir diye direkt bir giriş yapalım.
Sayın hocam şöyle, durum terse döndü. Üzülerek söylüyorum. Şahsi fikrim benim bu. Ben burada yorum yaparken onu bunu hesap etmiyorum. Tamam mı? Ben aklımın erdiği, gözümün gördüğünü anlatıyorum. Bazıları sevmiyor. Olsun. Şimdi sonunda da anlatacağım zaten. Bir fanatizm değil bizim işimiz kardeşim. Tek takım Samsunspor bilmem ne şu oldu bu. Ben futbola bakarım. Oynanan oyuna bakarım. Bilmem ne. İnsanları dışlayan, öteleyen işler benim işim değil. Anlatabildim mi? Güzel değil mi dediğim? Benim dediğimi anladın. Ne oluyor? Abicim transfer tuhaf, seyirci tuhaf, başkan tuhaf, hoca tuhaflaşmaya başladı. Ortama uydu, yanlış işler oluyor Ferhat Doğan. Şimdi neden öyle dedim? Babacım bir transfer yaptık biz. 3 tane. Sen anlayan beri gelsin. Hocam keşke transfer tahtası açılmasaydı diye bir başlığım var benim. Yani ne oldu hocam bize? Roman'ı aldık. Muja diye bir adam aldık. İkisi de fena değil adamların. Kafamızdaki hani biri kenar adamı, biri santrfor. Eyvallah. Kaleci aldılar hocam. Seyircinin şeyine ne kaleci? Bir de oynamayan kaleci aldık.
Gerek var mıydı hocam?
Sence var mıydı?
Okan var.
Ya hocam o oralara da geleceğim.
Hadi yedek kalecin de var.
Şimdi hocam bize tuhaf işler oluyor. Seyirci tuhaflaştı hocam. Kendi topçusuyla uğraşır hale geldi. Bak rüzgar terse döndü. Ben bunu söylüyorum. Başkan adam alacağım tahta kapalıydı dedi. Açıldı almadı. Dün de rest çekti. Kim alıyormuş takımı? Gelsin tamam vereyim dedi. Orada aslında bizim bilmediğimiz sanırım bir mesajlaşma var. Ferhat Doğan orada birileri birilerine subliminal mesajlar veriyor. Bence görürsün, duyarsın bunu altta.
Yani başkan biriyle görüşmüş olabilir mi?
Hoca da saçmaladı. Düşme tehlikemiz var. Dedi ya hani o ileriye gideceğiz. Çünkü o hoca görüyor.
Evet.
Alttan gelen Pendik ne yaptı? Ne yaptı hocam? Konya, Pendik, Karagümrük.
Transfer yaptılar, evet.
Hocam bak neredeydik, neler oluyor şu anda. Bugünkü maç o kadar önemli ki hocam ben size anlatamam bak. Antalya taş gibi takım. Allah'tan yorgunlar. Bir Fener bir Beşiktaş yaptılar. Beşiktaş'ın ikinci yarısında yoruldular.
Evet.
Çok derin bir kadroları yok ama ilk oynayanlar inanılmaz iyi hocam. Fenerbahçe'yi neler yaptılar görmedin mi ya?
Yeni hoca faktörü de var bir de Antalya'nın.
Hocam Sergen var orada ya. Yani şimdi futboldan konuşuyoruz ya insanlar. Abi Sergen bu yani. Sergen iyi hoca. Neyse iyi takıma iyi hoca olur diyorum. Ben böyle diyorum. Bu işte yanlış işler dediğim, terse döndü dediğim hikaye bu.
Evet.
Detayına gireceğiz.
Hocam transferler hakkında hani bir yorum yaptınız ama şunu sormak istiyorum. Bu görünen olumsuz hava içerisinde bu Fenerbahçe ve Galatasaray maçları oynadık. Bunlar hani olumlu olumsuz nasıl etkiledi? Rakipler de oynuyor, bunlarla oynayacak.
Hocam şimdi İnanılmaz kötü oldu. Bu Fener Galatasaray maçlarının peşi peşine gelmedi. Puanı muanı geçtim ben. Takımın havası bozuldu hocam. Yani şimdi kim bozdu bunu? Bunu bana kızan kızsın. Samsunsporlu olmayanlar bozdu önce. Bak çok ciddi şeyler söylüyorum. Hocam Fenerlisi Galatasaraylısı bozdu. Bizim gerçek Samsun'u da yani ya da öyle demeyeyim. Samsunspor'u seven, Samsun'da yaşayan o onu tutarken öbürü öbürü olan Samsun oldu. O ona kızdı. Fener'den puan aldı. Nereden aldı ya? Fener'den aldı, Galatasaray'dan alamadı. O ona kızdı. O ona kızdı. Olan kim oldu? Takımın havası da aldı. Seyirciye bakın sosyal medyada inanılmaz darmaduman durumda. Ona sallıyor öbürüne. Şimdi ben burada beni etkilemezsen bunu Samsunspor'a bakıyorum. Kim eleştirmiş? Şu sattı, bu aldı. Adam başka takımları tutan adamlar. Yani gerçekten çok fazla başka takım tutan adamlar. Bunlar bizim takımın ayarını bozdu hocam. Gerçek taraftar da maalesef bunların peşine düştü. Ve yok aldı sattı derken olan takım oldu hocam. Soner Gönül muamelesi gören 3 oyuncu daha çıktı şimdi. Bak benim tespitlerime dikkat et. Soner Gönül muamelesi gören 3 kişi daha çıktı diyorum. Katılıyor musun? Çıktı. Takım ya hocam biz zaten transfer yapamayacağız. Bak kapandı. Biz bu adamlarla oynayacağız.
Evet.
Eğer oynamak istemiyorsan adamı alacaktın kardeşim. Şimdi bir de hani ben söylüyorum ya burada, ben gerçekten futbolu seven bir futbol adamıyım. Gerçekten bak benden fanatiklik falan gerçekten çıkmaz yani. Hani geçen gün bir arkadaş yorum yapıyor, sevdim ben. Ya diyor eskiden hani hocam bizim yaşımız 52. Biz tabii ki başka yerlerde bir şeyler oldu, biz heyecanlandık. Ama bizim ya hocam Samsunspor'u sevmek birilerinin tek elinde falan değil yani. Ben tek Samsun senin gönül darlığın kardeşim. Adam sever, adamı niye seviyorsun diye kızıyorlar abi yani.
Yani bir insan hem Samsunspor'u hem de aynı zamanda Fener, Beşiktaş, Galatasaray'ı tutamaz mı?
Real Madrid tutamaz mı?
Tutar hocam.
Tutmuyor mu insanlar United'ı?
Kaç milyon taraftarı var?
200 milyon hocam ya. Gözünü seveyim ya. Ya biz çok dar düşünüyoruz. Bir de Samsun göç alan bir yer. Bunlardan bahsedeceğim. Samsun'a gelenlerin, Samsun'un ilk çıkış yeri, dünya kadar şehirden saymayacağım. İç Anadolu'dan da Doğu Karadeniz'den de her yerden gelen var. Adama ne diyeceksin? Abi adama yandan tuttun taraftar olarak çocuğunu da asıldan tutacaksın. Bu tavırla bunu da kaçırıyorsun yani. Ya bizim normal ortalamamız 14-15 bin, 3. 4. sıradayız neyse. Şimdi bak maçlar büyüdüğü zaman 20, 30 bin, 40 bin oldu. Ne oldu? Gereksiz bir havayla da biz sıkıntı çekiyoruz hocam. Şu anda gereksiz sıkıntı çekiyor. Takımın havası iyiydi. Neyse. Hocam şimdi ne oldu? Şimdi ben futboldan anladığımı iddia etmiyorum ama hani biraz biliyoruz. Şimdi mesela bu bahsi geçen bu üç futbolcu, bu Taylan, ne o? Okan, Emre.
Emre.
Şimdi bu adamların yetenek sorunu var mı? Bunlar milli takıma bile çağırdılar zamanında.
Evet.
Hocam bu adamlar baskıyı kaldıramıyor. Bu adamlar büyük takımda niye? Emre Mor Fener'i bıraktı, Karagümrük'e gitti, dün gol attı. Ya Aytaç Kara bak. Şu anda kariyer sezonu yaşıyor. 11-12 gol attı, asistlerini bilmiyorum. Bu hafta bir gol attı yine. Hocam yayın dışından. Niye Galatasaray'da oynayamadı? Buna Fener'de, Beşiktaş'ta bir dünya adam sayabilir. Hocam bak bizim bu üç oyuncuyu Geldiği kulüp de zaten baskıyı kaldıramadığı için oynayamadı. Bak çok gerçek bir yorum yapıyorum. Bunu televizyonda bir başka yorumcuda da bulamazsınız. Gerçekten ukalalık kabul etmeyin. Hocam Taylan baskıyı kaldıramadı. Pas hatalarıyla ne oldu? Gitti hocam. Oynayamaz. Oynayamadı hocam. Emre Kılınç Sivas'ta oynadığını oynayabildi mi? Mert Hakan Fener'de oynayabildi mi? Hocam nedeni ne sence? Hocam baskı bozuyor adamı.
Hocam sosyal medyada o maçın gecesinde işte hani bu üç oyuncu Galatasaray'ın oyuncusu bilerek oynamadılar.
Evet. Onu da söyleyeyim. Cem Dizdar söyledi. Bak çok haz etmem. Bizim burada yetişmedir Giresunlu kendisi falan. Ben ama bazı yorumlarına gerçekten katılıyorum. Hocam sosyal medya futbolu bozdu, yorumları da bozdu. Ya maç bitiyor, hakem o penaltı, kırmızı kart, hakem taraf çekti falan. Kimse güzel vurdu, iyi aldı. Bak futbol temaşa oyunu diyorum. Gitti gitti. Ferhat'cığım gitti. Yani futbolun güzelliği gitti. Herkes hakem hatası aramaya başladı. Buna herkes dahil. Düşenler, çıkanlar. Herkes aynı şeyde ya. Yani bu iyi bir yere gitmiyor Türk futbolu, ben sana söyleyeyim. Bu seyri niye değeri düşüyor? 600 milyon dolarlardan 90'la 100'e niye düştü Ferhat'cığım? Bu yüzden düştü. Sonra şimdi biz ne yapıyoruz? Yeni dedim ya, Soner Gönüller çıkarıyoruz. Geldikleri takımda niye oynayamadıklarını anladım. Kendi başımıza iş çıkarıyoruz dedim. Bu baskıyı yerlerse, ben bunu yazmışım buraya. Bakın. Şimdi Antalya maçı var. Bu adamlar ilk hata yapmasında homurdanma başlayacak. Hocam bak yapmasınlar bunu. Ben size söyleyeyim bak iki dönem daha, keşke transfer yasağı kalkmasaydı, iki dönem daha var. Hocam düşeriz bak. Bu adamlar demiyorum. Takımda hiç kimseye yapmayın. Soner Gönül'e de yapmayın. Beni anlayabildin mi Ferhat? Sen futbolda oynamış sanatçı bir adamsın.
Evet.
Beni yani o baskıyla, şimdi müzikal durum da aynısı. Yani bir baskı altında mı daha rahatsın, rahat ortamda mı daha diyaframını vesaireni kontrol, sahneni, seyirciyi kontrol edebiliyor.
E tabii. E tabii ki.
Soruyorum yani. Bu her işte böyle.
E tabii ki.
Hocam bazı öğrenci çok iyidir. Sınava girdiğinde sınav baskısıyla çöker. Öğretmeniz. Ya katılıyor musun, katılmıyor musun?
Evet, doğru doğru diyorsun.
Abi bak bu bir gerçek. Şimdi büyük takımlara giden adamlar var dünyada. Hayal kırıklığı. Adam iyi futbolcu. Adam baskıyı kaldıramıyor.
Evet.
Jude Bellingham değil herkes kardeşim. Gitti oynuyor adam. Bak Sacha Boey gitti. Bu hafta bir gol yedi Bayern Münih. Sol bek oynatıyor adam. Gerçi ayrı tartışma konusu. Oynayamaz. Şimdi sen Ferdi'yi sağ bek denedin. Oynatabildin mi?
Hı.
Oynata. Ya Beşiktaş'ı düşün. Şimdi Beşiktaş'ta bu kadar adam kötü mü? Değil ama baskı, onu kaldıramadığın zaman felakete döner.
Tabii.
Korkum bu. Hoca bu takımı bu baskıdan, bu 8 maç kazanamamış takımı baskıdan çıkardı. Şu an başka yere gitti. Daha sonra diğer konulara da gireceğiz. Başka sorun?
Hocam bu ligin şimdi altında olan rakiplerimiz falan var. Artık yukarıya geçtik. Antalya'da bunlardan biri kabul edebiliriz. O da tam böyle iniyor çıkıyor. Bize etkileri ne olur hocam? Hani biz şimdi kaç puan olarak ligde kalacağımızı artık hesaplıyorsunuz.
Şimdi bak hocam. Hocam bak şimdi. Şimdi önce alt takımlara bir bakalım mı?
Hocam Pendik, Konya, Karagümrük, Antep, Alanya biz.
Bakalım hocam.
Sıkıntı var. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Peki rüzgar kötü esiyor dedim. Bu bir gerçek hocam. Ben bak bugün Antalya maçı gerçekten çok önemli. Bak bu dediğimi unutma.
6 puan diyebilir miyim?
Hocam 6-7 değil. Antalya açısından bir sıkıntı yok. Antalya ta yukarıda. Bizim açımızdan 6 puan bize büyük puan.
Ama makas çok da açık değil hocam aşağıya.
Hocam herkes kazandı. Yok Antalya düşmez. Antalya iyi takım yani. Yukarıda bitirir.
Çünkü son maçta Sergen'in açıklaması var.
Kadrosu da.
Avrupa diyorlar, benim diyor kadromda benim ilk hedefim ligde kalmak, ona girersem başarı sayarım diyor.
Kadro ligde kalma. Tabii. Hocam şimdi bizde sıkıntı var. Hocam şimdi Pendik, Konya, Karagümrük, Antep, Alanya bak bunlar yukarı çıkıyor. Doğru mu? Puan durumuna bak. Biz aşağı indik. Şimdi soru şu. Bunlar yukarı çıkarsa aşağı kim inecek Ferhat? Bana onu söyle. Bana bir şey de yani kim inecek? İstanbul düştü hadi. Düşmedi de düştü.
Hocam bize geliyor ya sırayı.
Hocam bak ben anlatıyorum. Seyirciden rica ediyorum. Bu boş beleş muhabbeti bıraksınlar hocam ya. Bak gerçek söylüyorum yani. Yani burada takıma yanlış pas, futbol hataları oyunu. Kendi kalesine de gol atabilir, boş kaleye de kaçırabilir. Ki ben sana bir şey söyleyeyim. Takım bütün maçlarında gol kaçırıyor. Ben burada söylüyorum. Ben geçen gün Twitter'da bir arkadaşım yapmış. Marius oynardı. Kardeşim Marius ben ne dedim Ferhat? Bu adam futbolcu, golcü değil futbolculuğu bile tartışırım dedim ya. Ben lafımın arkasındayım. Ne atarsa atsın. Hocam ben ne dediğimi biliyorum. Mücadele adam yetenek başka. Balotelli'yi gördün mü? 120 kiloyla yine attı. İki tane birini saymadılar. Futbolcu adam adam. Adam futbolcu yani. Sen beğenmişsin beğenmemişsin hiç fark etmez. Futbolcu başka bir şey. O yüzden yeni alınan santrfor. Santrfor abi adam. Oynasın. Yeni alınan Arnavut. İnşallah.
İzlediniz, beğendiniz mi hocam Santrafor'u?
Hocam bir atmayayım, üfürmeyeyim. Adamı inceledim ama maçlarını seyretmedim. Onu hocam görürüz hemen anlarız. Sen canını sıkma.
Hocanın listesinin ilk sırasında olduğu söyleniyor.
Hoca şimdi dirençli, tamam mı?
Herkes de hocaya güveniyor.
Şimdi hoca öndeki dirençten vazgeçer mi? Bu Ercan'la Marius'u biliyorsun. Bunlar boğuşma adamı. Hoca boğuşmadan vazgeçer mi? Ya da onun arkasına atar mı? Yani bunu bir hocayı görmem lazım. Ben hocanın tercihlerine de saygı duyan bir adamım. Çok saygı. İnanıyorum çünkü hocaya ama hocanın da tıraşı kaçtı. Geçen bir şeyler söyledi. En son açıklaması falan moral bozucuydu biraz. Canım sıkıldı. Şimdi puan işini de söyleyeyim. Ben bunlar daha önce çalışmıştım Ferhat. Şimdi hocam geçen yıla baktım 19 takımlı ligde 41 puan ligde kalmış kardeşim. Şimdi bir takım fazla olduğunu düşünürsen iki maç deme bir maçta hocam 44 yapman lazım. En az. Bence. Rahat edeceksen 44 yapacaksın. Şimdi soru şu. 44'ü nasıl bulursun? 26 puanın var mı senin? Var. 44 eksi 26 18 puan mı yapar? Yanlış söylemiyorsam. 18 puan. Bu 18'i nasıl alabilirsin? 6 içeride kazanıp 3 dışarıda berabere kalarak alabilirsin. İçeride 4 kazanıp dışarıda işte falan 3 maç alırsın. 6-6-1 alırsın demişim falan. Zor tabii. Şimdi içeride Trabzon'da aldı normalde. Kaç? 7 maç. Ne yapar? Trabzon'u saymıyorum yani.
Sıkıntılı maçları saymıyorum. Ben ne diyorum? Buradan ben 5 maç diyorum, tamam mı? 5 tane diyorum. 7 maçça 5'ini alacağım hocam kendi evimde.
Hı hı.
Ne yapar? 15 yapar hocam. 3 puana ihtiyacım var. Bunu ister bir galibiyet bir beraberlikle, ister 3 beraberlikle tamamla. Nasıl tamamlarsan tamamla ama 44-45 yapmamız lazım. Ben sana söyleyeyim, formülü verdim yani. Hiç direkt baktım, maçlara da baktım.
Evet. Evet. Hocam şöyle de umutsuz olmak istemiyorum.
Bakarak söyledim yani.
İlk biz bu hesabı yaparken takım çok kötüyken aynı takım Adana'ya deplasmanda 3 attı geldi.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii. Yani aha sen sordun diye.
Şimdi
Ama şimdi ne oluyor biliyor musun kardeşim? Şimdi aşağıdakiler maç kazanıyor. Bak Pendik, Konya, Karagümrük, Antep, Alanya puan alınca düşme yükseliyor.
evet tabii.
Anladın? Kimse de rahat değil ha bu arada. Yani yukarıdakiler de rahat değil. Orada da sıkıntı var. Kayseri rahat mı sence? Bence değil. Ankaragücü rahat mı sence? Bence değil.
Dediniz ya Antalya bile hani.
Değil hocam, hiçbir değil. Herkes ama bizi ilgilendirmiyor. Bizim almamız gereken puanı almamız lazım. Bak ben İstanbul'daki 2 puanı da zaten tehlikeli diyordum. Şimdi Cem Dizdar dedi falan filan dedi. Böyle benim dediğim bu. Ne diyorsun? Başka?
Hocam tüm bu futbolun dışında biraz da programımızla ilgili bir durum tespit ettik birlikte. Programa bir eleştiri yapıyor ama şöyle hani biz şimdi Samsunspor'u anlatıyoruz ya. Hani başka takımlara niye diyorsunuz işte başka takımı da övdüğünüz zamanlar oluyor ya. Tek düze bizden sadece Samsunspor hep doğrularını anlatalım istiyor.
Abi her... Hocam kaç yıldır beni tanıyorsun?
Uzun yıllardır.
Uzun zaman oldu. Benden hiç fanatizm, bak hocam benden fanatizm çıkmaz. Benden eğer burada ben bakıyorum bazı yorum yapanlar sallıyor. Hocam ben onu yapamam ben. Yani öbür takıma söveyim, öbürüne bilmem işte. Ya ben şimdi tutup ne İstanbul'dakileri, ne Trabzon'da, ne Anadolu'nun herhangi bir takımına ben yani sallama dediğim şu, hakaret etme. Ben öyle biri değilim. Ben uğraşamam. Ben sevmediğim işlerde bunlar. Ben kendi doğru bildiklerini, bunu özellikle söylüyorum, rica ediyorum takip edenlerden. Ben boş beleş konuşup insanların üstünden ben öyle bir prim de kasamam yani. Anladın mı? Oradan bir prim gelecekse de kasamam. Ben yapamam yani. Beni dinlediğiniz bir 20-30 video neyse ben bunun bir ortalamasıyım. Yani ben burada doğru bildiklerimi ve bakıyorum yani ortalamam da 1000 kişi zaten. Yani isterdim 10.000 olsa keşke ama bu durum bu. İyi niyetle yapıyorum. Sürekli kimseyi rencide etmeden. Ben tek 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 işte bak bana tek tek diyenler başka takımları yorumluyorlar sağda solda. Bakıyorum ben. Şimdi Tanju Çolak'a Türkiye yorumlama diye, ben değilim tabii bir Tanju ama herkesi yorumlar yani. Yani yerelde bile insanlar takımları yorumluyor. Bunda bir şey yok yani.
Evet.
İnsanlar hocam öyle mi oldu böyle mi oldu? Hocam bizim söylediğimizden bir feyiz alabilirsem, keyif verebiliyorsam ne mutlu bana. Zaten beni fazla hani böyle üfürüp sallama işi değil de beni izlemesin yani. O çok fayda getirmez.
Evet.
Ben buradan Başka var mı? Senin böyle beni tahrik edecek bir sorun mu yoksa?
Hocam ben genel olarak soru bu ama böyle kapanışa yakın sizin bir toplayıp söyleyeceğiniz taraftara.
Hocam Samsun seyircisi akıllı olacak.
Evet.
Bu hafta içi maçları zor. İlçeden gelmesi daha zor. Benim şimdi burada işte Serkan derslerim var. İşte çalışmam var. Milletin işi var. Eve gidecek. Oradan sahaya gelecek. Şimdi orada Samsun'dan maça gitme gibi değil. Şimdi maç kaçta? 8'de. Maç kaçta biter? 10'da. Doğru mu? Kaçta çıkarız stat'tan? 11'de.
11'e doğru.
Bizim buraya gelmemiz kaç saat? 2 saat. Kaç oldu? 1. Yatağa girdim. 1.30. Buna kimse inanmıyor ama ilçe Vezirköprü'den çok uzak burası. Ya çok zor yani. Bazen de o yüzden gidemiyoruz. Hani insanlar soruyor hocam maça gitme. Tabii sen evden gidiyorsun yarım saate, yarım saate, bir saate. Bizim öyle değil yani. Yolda izle yemek zorunda kalıyorsun, açıklıyorsun falan.
Bu yarım saat havzada oluyor.
Yani hocam oluyor işte ya bu işler. O yüzden ha bu bizim kaderimiz ayrı konu ama yani hani anlatayım ben de bazen gidemiyoruz, gelemiyoruz. Ama mutlaka seyrediyoruz. Hocam bir de ben Samsun taraftarına bağlıyım. Abi takımı bozmayın. Takım şu 2 hafta 3 hafta önceki halimize dönelim. Bu takım iyiydi, o takım bir şeyler yapacak. Lütfen destek verelim hocaya, takıma rica ediyorum. Bir de sevdiğim Samsun Son Haber'de bir benim arkadaşım var Abdurrahman Nacak. Çok büyük bir Samsunsporlu gerçekten yani. Ben bildiğim bileli öyledir. O kardeşimin kardeşi var onun da. Yüksek lisanslar yapmış, işte üniversite mezunu, edebiyat falan öğretmenlik yapıyordu. Abdurrahman Nacak yazılar yazıyor. Hem bizim ilçemizdeki gazete Özlem'de hem de Samsun Son Haber'de.com'da güzel yazılar yazıyor. Güzel yazıyor gerçekten. Yazıları güzel. Onu takip etsinler. Ben de ediyorum, bakıyorum. Ona da başarılar diliyorum.
Evet, başarılar diliyorum.
Genç bir arkadaşımız. Sen bir şey diyor musun?
Ben de bütün hani Samsunspor taraftarını daha sakin kalıp destekle.
Sevgiyle kalsınlar. Tabii tabii.
Çünkü başka bir şansımız yok.
Destek verin. İtip kalkmayın. Başka bir şansımız yok. Başka bir Samsun'da buradan düşmek kötü, gelmesi zor. O yüzden bugün de sonsuz başarılar diliyorum. Herkese saygılar, sevgiler diliyorum. Beğenin, yorum yapın, soru sorun. Sıkıntı yok yani.
Bu kaos içerisindeki en iyi transfer Samsunspor taraftarıdır. Öyle görünüyor.
Tabii tabii tabii. Olaya öyle bakın. Biz zaten yapamayacaktık. İki adam aldık. Kaleciyi saymıyorum. Öyle düşünelim olayı. İnşallah. Gidenler de oynamayanlar da. Laura Maura falan hiç önemli değil. Dert edecek bir durum yok yani. Gençler oynar. Herkese başarılar diliyorum ben, oynayan herkese. Seyircilerime de teşekkür ediyorum. Samsun destekleyelim. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.